Mikser TV kanalımızdan herkese merhaba. Ünlü kantocu Nurhan Damcıoğlu hayatını kaybetti. Nurhan Damcıoğlu'nun İzmir'de kalp yetmezliği nedeniyle hayatını kaybettiği belirtildi. Damcıoğlu 29 Ağustos 1941 tarihinde Ankara'da Mustafa ve Hafize Damcıoğlu'nun kızı olarak doğmuştur. 9 kardeştiler. Ankara Devlet Tiyatrosu Çocuk Bölümünde 8 yaşında tiyatroya başlayarak aynı zamanda Madame Margana'dan bale dersleri alarak tiyatroyla ve dansla tanıştı. Ankara Cebeci Ortaokulu'ndan mezun oldu. 16 yaşından itibaren de Devlet Tiyatrosu'nda oynamaya başladı. 17 yaşında İstanbul'a geldi. 1964-69 yılları arasında Toto Karaca, Gülriz Sururi ve Ayfer Feray gibi ünlü isimlerle ve Mücap Ofluoğlu topluluğuyla çalıştı. Kanto'yu ilk Toto Karaca'dan dinledi. Mücap Ofluoğlu'nun teşvikiyle 1968 yılında ilk olarak kanto türü şarkı söyledi. Daha sonra Maxim, Luna Park, Çakıl gibi gazinolarda ve Kulüp 12'de kanto gösterileri yaptı. Kendi repertuarını 1930'ların kantolarını modernleştirerek oluşturdu. Biz de Mikser TV ailesi olarak Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.